Şimdi öncelikle şunu söylemek isterim. Kıyı Kanunu 1990 yılında çıkmış bir kanun, özel bir kanundur. Kıyı Kanunu'nun şöyle bir özelliği var. Bu Kıyı Kanunu'na muhalefetten alınan cezalar kesinlikle paraya dönüştürülemez, ertelenemez, ötelenemez. Aslına bakarsanız özünde çok caydırıcı bir kanun. Kıyı Kanunu Anayasamızın 43. maddesi ile Medeni Kanunumuzun 715. maddesine göre örtüşen, birbirini tamamlayan bir kanun. Bu kanunlar ne diyor? Bu kanunlar da buraların devletin hüküm ve tasarrufu altında olan yerlerdir diyor. Peki devletin hüküm ve tasarrufu altında olan bu yerler neyle belirleniyor? Tabii ki kıyı kenar çizgisiyle. Öncelikle su kenarlarımızın, deniz kenarlarımızın, akarsularımızın kıyı kenar çizgisi tespitlerinin bu noktada tam olması gerekmektedir ve tartışmaya kesinlikle mahal bırakmamalıdır. Peki bunları kim yapacak? Devlet bunları kimlerin eliyle yapıyor? Tabii ki belediyelerimizin eliyle yapıyor. Bu noktada belediyelere çok büyük sorumluluklar düşüyor. Saydığınız olaylarla ilgili onlar sadece ne bunlar tek bugüne kadar oldu, bundan önce de oldu, bundan sonra da tabii ki olacaktır. Çünkü kıyılarımız bu anlamda birazcık gevşek alanlar olarak söyleyebilirim. Şimdi kıyı kenar kanunu ile ilgili, bu kıyılarımızla ilgili söyleyebileceklerimin arasında düzenli olarak tabii ki buradaki yapılaşmaların takip edilmesi, denetlenmesi ve dolgu alanlarının bir an önce engellenmesi gerekmektedir. Ha bu konuda yasa tabii ki kıyılar ve göller, denizler doldurulamaz, buralardan herhangi bir alan elde edilemez. Bu açık bir şekilde yasaklamaktadır bu konuları. Ama proje karşılığında bakanlık onaylı da bu işler yapılmaktadır. Bu da kendi alanında yasal bir boyutu da vardır, yok değildir. Ama her şeyden önce bütün bunların bir tek şeyi vardır, öznesi vardır, o da kamu yararı. Bu kamu yararı olmadığı müddetçe ne tesise özel ne de kişiye özel hiçbir suretle bunlar yapılamaz, yapılmamalıdır. Şimdi kıyı kenar çizgisi biliyorsunuz valilik denetiminde bir komisyonla belirlenir. Çevre Şehircilik İl Müdürlüğü nezdinde kurulan bir komisyonla belirlenir. Bu komisyon bir tespit yapar ve teklifte bulunur. Bakanlık da onaylar, o şekilde yürürlüğe girer. Ama bu ihlaller biraz önce de belirttiğim gibi aslında çok tehlikeli bir ihlallerdir. Öncelikle bu vatandaşın bilgilendirilmesinin esas olduğunu düşünüyorum bu konuda. İşletme sahiplerinin de bilgilendirilmesinin esas olduğunu düşünüyorum.
Ama ihlal olduğunda belediyelerimize veya Çevre Şehircilik İl Müdürlüklerimize yapılacak olan itirazların karşılık bulacağını düşünüyorum. Bir de İl Özel İdaresi himayesinde olan yerler var. Buralarda da İl Özel İdaresi'ne başvurulması halinde yine aynı sonucu alacaktır. Bakın, ben Bodrum'da bir tespitimi paylaşmak istiyorum sizinle. Bodrum plan kavramını tam anlamıyla son zamanlarda yitirdiğini düşünüyorum. İmar planı denildiğinde, plan denildiğinde insanların aklına sadece rant geliyor. Ama Bodrum'u yönetmek, bunlardan bir tanesi kıyıları da yönetmektir. Kıyı işgallerini de yönetmektir. En aza indirgemek adına konuşuyorum. İmar planlarıyla olur. İmar planları bir kentin anayasasıdır. Toplumsal hafıza orada birleşir. Ortak paydasıdır kentlerin. Ama siz bu planları uygulayamaz iseniz orada başka hukuklar devreye giriyor. Bu hukuklar da işte suya kadar işgallerin önünü açıyor. Şimdi uzun zamandır gözlemliyorum. Ecrimisil diye bir şey var. Ecrimisili de bu vatandaş, bu halk kira diye anlıyor. Çünkü siz devlet olarak ecrimisile tabi tuttuğunuz bir işletmeyi veya işgali anında kaldıramazsanız siz ecrimisil almaya, kiramış gibi ecrimisil almaya, vatandaş da kiraymış gibi ecrimisil ödemeye devam eder. Siz orada bu işgalleri kaldıramazsınız. Çok zorlaşır. Peki imkansız mı? Kesinlikle imkansız değil. Bu plan uygulamalarını doğru düzgün yapabilirsek, uygulayabilirsek, sahil şeritlerimizi planlayabilirsek ve bunları hayata geçirip halkın kullanımına sunabilirsek bütün iş bu işgallerle mücadele etmek zorunda kalmayız. Ancak burada tabii yine konu dönüp dolaşıp geliyor. 11 Temmuz 92 tarihindeki kısmi yapılaşma durumlarına. Bu kısmi yapılaşmaları belediyelerimiz doğru tespit ederse, örneğin bizim güney bölgemizde KTA bölgelerimiz var. KTA bölgeleri birlikte düzenlenen işte sahil şeridi niteliğinde olan ve halkın kullanımına sunulması gereken yerlerdir. Ama bugün baktığımızda ben hiçbir tanesinin halkın kullanımında olduğunu düşünmüyorum. Hepsi işgal altında. Dolayısıyla KTA bölgelerimizin düzenlenmesi de bütünsellik anlamında bir şart olduğu için, parça parça da düzenleyemediği için, kuruldan izin alınamadığından dolayı o şekilde atıl bir şekilde kalıyor ve oraların işgalleri tabii ki sürüyor. Siz bunu ortadan kaldırmanız için imar planlarında bir düzenlemeye gitmeniz gerekiyor gibi böyle teknik ve plansal durumlar var. Bunları eğer ki hayata geçirirsek Bodrum olarak tabii ki bu işgaller çok önemli ölçüde ortadan kalkacaktır. Valla Bodrum Anadolu'yu birleştiren, dünyayı birleştiren bir nokta ve hepimizin üstünde titrememiz gereken bir nokta. Bodrum kimseye ait bir yer değildir. İnsanlığa ait bir yerdir. Onun için Bodrum'u Bodrum'un özelinde ve Bodrum'un hak ettiği ölçüde yönetmemiz ve hizmetlerimizi yapmamız ve insanlığın şeyine sunmamız gerekiyor, sofrasına sunmamız gerekiyor. Bunun için paylaşırsak büyürüz. Buna kıyılar da dahil. Kıyılarımızın paylaşılması bizi ve turizmimizi büyütecektir. Korkmaya gerek yok. Ben işletmeler anlamında da işletmelerin korkmasına, halktan korkmasına gerek olmadığını düşünüyorum. Ama yönetimsel anlamda da devlet ve kamu yönetimleri, özellikle belediye ve devleti temsil eden taşra teşkilatlarının bu noktada çok daha hassas ve adil bir anlayışı kıyıya sergilemeleri gerektiğini düşünüyorum. Böyle olursa Bodrum'da mutlu mutlu yaşarız. Eğer öyle olmazsa Bodrum kıyılar birilerinin olur, geri kalan da vatandaşın olur.